Senin soyadın neydi?
Tuğlu.
Biz Savalı biliyorduk.
Ya evet maalesef bir süre öyle oldu mecburen.
Bu mezarın içindekini başka bir yere nakledeceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen Halil Tuğlu musun?
Evet.
Ne oldu, tanış mı çıktınız yoksa?
Yok.
Hı.
Biriyle karıştırdım. İsim benzerliği. Karıştırdım.
Cep telefonumu satıyordum sen aradığında. Satıcının elinde çaldı. Satıp silah alacaktım. Yani almaya da yetmezdi ama e kiralayacaktım artık. Kaybedecek bir şeyim yok. Gideyim geberteyim dedim hepsini. Hangi birine rast gelirse.
Yok artık öyle rastgele maskele. Seni adam gibi yetiştireceğiz.
Allah razı olsun.
Adam gibi atmasını öğreteceğiz. Attığını da tam alnından vuracaksın. Kolundan filan değil.
Başka bir isteğim yok zaten. Kapınızda paspas olurum abi.
Biz seni İstanbul'un en namlı kabadayısı yapacağız diyoruz. Sen paspaslıktan bahsediyorsun. Büyük düşün, büyük. Küçük balıklar kesmesin seni.
Sizlere layık olmaya çalışacağım abi.
Kadir ne yaptı Kadir? İyi oldu mu?
Ya bırak ya, bir böbreğe sattı bizi. Öbür tarafa geçti. Gitti Halil'in kankası oldu ciğersiz. Ha, babası da hiç adam değilmiş ha. Hepsi bana karşı çet oldular. Ama ben hepsinin hakkından gideceğim.
Hadi sen git yıkan paklan önce. Bir insan içine çıkacak hale gel bakalım.
Tamam abi, ben hemen yıkanayım. Abi, Allah razı olsun. Günlerce suyu ancak bardakta gördüm ben.
Mezarı açanlardan biri de Kadir'di biliyorsun. Ya konuşmasın diye susturacağız ya da tekrar yanımıza alacağız.
Artık ona güvenemeyiz.
Hı hı.
Artık paradan geçtim. Onur gurur meselesi oldu bu iş. Önüme dünyaları serseler vazgeçmeyeceğim Menekşe'den. O herif de benim yatağımdan kadın kaçırmak neymiş görecek. Eksik bırakacağım. Bir süre öyle gezecek. Sonra öldüreceğim. Yavaş yavaş.
Hey be Mustafa. Kim tutar seni be?
Hepsinin hakkından geleceğim. Hepsinin.
Evelallah.
Nereye?
Ee, benim bir işim var abi. İzniniz olursa biriyle buluşacağım.
Ha.
Hadi o zaman bak keyfine.
Ee, ya Semih abi vermişti.
Hı hı.
Bu da benden olsun.
Sağ ol abi.
Hadi götürsünler seni.
Allah razı olsun abi.
Boş bırakmasınlar bunu. Kendi başına bir işe kalkışmasın.
Hı. Adamlar tembihli. Bu sefer yaş tahtaya basmam.
Niye bu kadar zenginken Berlin'de sürülmüş o zaman?
Uzun hikaye. Bunun peşinde bazı adamlar varmış.
Nasıl adamlar?
Böyle uzun kulaklı koca burunlu. Ne bileyim ben ya. Bunun malında mülkünde gözü olan adamlar işte.
Bu davada yalnız değilsiniz. Biz de elimizden geleni yaparız. Yardımımızı esirgemeyiz. Halil itine cezasını verirsiniz.
Peki siz onu nereden tanıyorsunuz abi? Sizin meseleniz ne?
Bizimki alacak verecek davası. Para hesabı var görülecek.
O üvey babası da sağlam ayakkabı değil bence.
E sonra ne olmuş? Nasıl kaçmış adamlardan? Ölü numarası mı yapmış?
Ee, hayır. Ama yaklaştın. İşte biri kaçırmış bunu, sonra da herkese öldü demişler. Dönünce de görmüş mezarını.
Mezarda kim varmış?
Hangi mezarda?
Halil Tuğlu'nun mezarında.
Uykum var Kadir, bitsin artık bu mevzu.
Kimdi o peki?
Merhaba. Nereye gidelim? Şşt! Kime diyorum?
Aşkım gel. Gidelim mi?
Sağ ol.
Neden kaçıyorsun?
Allah razı olsun.
Aa!
Dün gece tebdili kıyafettim.
Parayı peşin alırım bu sefer. Yine bozuk vermezsin inşallah.
Al.
Otelin parası da senden ama.
Tamam.
Mustafa. Halil Tuğlu Menekşe'nin Halil'iymiş oğlum. Peki bu mezarda kim vardı? Mustafa. Mustafa. Baba.
Kim bu Kadir? Mezarın içindeki kim?
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum baba.
Ne yaptın sen? Ne yaptın?
Açsana Mustafa. Kim var göstersene. Ben bilmiyorum vallahi.
Aa, tamam. Tamam. Rüya gördün. Korkma, korkma. İç bakayım şunu. Al. Ne gördün? Niye korktun bu kadar?
Çok karışık.
Hadi git yüzünü yıka biraz hadi. Nefes al.
Konuştun mu?
Yok bağırdın avaz avaz ödüm koptu oğlum.
Şahaneydin aslanım. O neydi ya? Başım döndü, helal vallahi sana.
Nereye?
E paralar yandı, şimdi yine hatta.
Gitme.
E işimiz gücümüz var kocacığım. Kalmamı istiyorsan verirsin parasını. Yoksa sonra da görüşürüz. Benim adım Şehnaz.
Al.
Sen beni çok mu beğendin?
Hı hı. Çok güzelsin Menekşe.
Şehnaz. Benim adım Şehnaz.
Menekşe. Senin adın Menekşe.